Trabzon Yöre Evi. Büyükçekmece Belediyesi'nin düzenlemesiyle Kültür Evleri 2000 yılında faaliyete başlamıştır. Uluslararası festivallerin yapıldığı bu alanda 17 yöre evi hizmete sunulmuştur. Trabzon Evi'nin işletmeciliğini Trabzon, Tonya doğumlu Suat Gül yapmaktadır. 14 yıldır ailece hemşerilerimize hizmet vermektedir. Yaptığı yemeklerle Trabzon mutfağını bölgemize taşımıştır. Tüm müşterilerimizi aileye hitap eden mekanımıza bekleriz.